Bir kısa video çekmiş oldum. Bu da böyle minik bir devam olarak Boğazköy'ü şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gayet güzel bir yer bakın. Boğazköy'deyiz. Huzur içinde kafanızı dinlemek için doğayla iç içe müthiş bir mekan. Aa, şöyle yapayım bir saniye. Elimiz geliyor ama yapacak bir şey yok artık. Göründüğü kadar. Hatta şöyle yapacağız onu ki bakın <laughs> döndürüyor. Evet. Yakaladım mı? Ya o kadar teknik değerli seyirciler. Teknik imkanlarımız sıfır. Her şey doğaçlama ve doğal. Artık arada parmağımız göründü, kamera oynadı, bunları idare edeceksiniz. Önemli olan bu güzellikleri sizlerle paylaşıyor olmam burada tabii ki. Değerli olan o. Onu söyleyeyim. Evet, Sütçüler'den geldik Boğazköy'e. Isparta'dayız. Isparta'ya bağlı Sütçüler'in hani ne diyelim, Boğazköy beldesi mi diyelim? Oraya bağlıdır büyük ihtimalle tahmin ediyorum. Oradayız. Burada bir akrabamızın evine geldik. Gelmişken burada misafir olalım dedik. Evet bakın şöyle mis gibi üç yüz altmışı daha aldık değil mi? Şimdi çeke çeke gidelim. Şöyle bir yol bakın. Bu normal aslında e, ormanlı bir yol. Hani sağında solunda dağ var, yeşillik var ama yani pek çok yerde buna benzer yerlerde görülebilir Türkiye'de. Diyeceksin ki hani sen burayı daha önceden buna benzer yer çektin. Şu anda burayı hani gösteriyorsun ama buna benzer yerler, görüntüler çekmiştin. Ama buradaki sessizliği, huzurun sesini, o insanların hani e, dinginleştiren, onların ruhlarının ahenkle dans ettiği, sevinçten, mutluluktan, zevkten, onları hani ruhlarını deşarj eden bir ortamdayız. Ruhlarımız deşarj oluyor şu anda. Bu mutlulukla, bu huzurla, bu güzel kuş sesleri, sadece kuşların sesinin olduğu, arabaların, insanların geçmediği ormanın arasındaki bu yolda yürürken ruhumuzu deşarj ediyoruz. Bakın. Evet, Boğazköy'deyiz. Sütçüler'den çıktık, Isparta Sütçüler'den çıktık. Boğazköy'e geldik akrabamızın evine. Burada misafiriz. Ve ben şimdi burayı da çekiyorum. <laughs> He. Yani he, tut yer yedim ya, yedim de dalından.
Diyeceksen tut ye.
Dalından birkaç tane koparalım bakın. Dutlar net görünüyor mu? Şöyle mesela. Şunu kopardık. Şöyle bunu şöyle artık parmağımız görünüyor olabilir ama bakın kendimi yerken.
Hmm. Dalından tut, dalından. Hmm. Bahçede dedik ha, bu da. Bak şuna bak.
Daha biraz eriyecek.
Ha, o güzel. Bahçedeki daha da güzel olgundu da. Bu da güzel. Dalından tutuyoruz. En faydalı, en güzel meyve. Çok lezzetli. Güzel. Böyle yerlere gelince yol kenarında yürürken bile bunları yiyebiliyorsunuz. Oh. Abi yumuşak bakayım. Bu uyuştu bak, olmuştu. Ay, imrendiriyor muyuz acaba?
Ha. Bunlar da falan ev çok ya.
Hmm. Hmm. Hmm, alayım da. Ah, şunu da yiyelim.
Ha. Bir de şura var ya.
Hmm. Bir tane daha dayanamadım. Bu da sizin için olsun bari. Sizin için. Hmm. Sanki şokella gibi. Şokella vardır ya, onun gibi bir şey. üç yüz altmış dönerim. <laughs> Her seyirciler. İşte dalından dut yemek böyle bir şey. Evet. E, dut yedik, dut yemiş bülbüle döndük. Dut yemiş bülbül olduk. Evet. Biraz daha yürüyelim bari. Vay. Allah dalımdan dutu yiyince enerjim arttı, enerjim. Enerjim arttı vallahi. Enerji tam. Yani şu anda bir saat yürürüz bu şekilde. Zaten dünyanın videosunu çektik. Sütçüleri herkese tanıtacağız. Köyünde, köylerinde, manzaralarında, manzarasında, yollarında görecekler.
<coughs> Bayağı ceviz var şurada.
Var değil mi? Cevizi de gösterelim. Hemen oradan dönüyorum ben de. Evet, ceviz ağacı. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de anan farkında. Öyle herhalde değil mi? Şöyle de gösterelim bakın. Şunu, şunu göstermek istiyorum. Bir kez daha söyleyeceğim.
Bakın bu kanalı görüyorsunuz. Evet bakın şöyle geliyor bu. bin dokuz yüz doksan beş senesinde büyük bir yağmur sonrası bu kanal taştı, sel oldu. Ve Sütçüler Belediyesi'ne ait otobüs Isparta'dan Sütçüler'e gelirken bunun üzerinde bir su kaplıydı. Geçersin geçemezsin. Tereddüte düştü şoför ama geçerim diye köprüye doğru gaza bastı ama suyun şiddeti o kadar fazlaydı ki otobüsü kanala attı. Ve maalesef üç kişi yaşamını kaybetti. Yaşamını yitirdi. bin dokuz yüz doksan beş senesinde bu yolun, bu kanalın devamında ileride yolda birleşen yerinde acı bir hatıra olarak tabii internette araştırırsanız otobüsün resmine kadar bulabilirsiniz. Bakın bu kanaldaki suyun taşmasıyla, sel basmasıyla oldu hadise. Ama şimdi çok huzur verici, hiçbir şey yok, kupkuru. Böyle acı hatıralar da var ama genel olarak e, gayet güzel bir yer burası. Ormanla iç içe. Doğru adam Erdem olarak. Belgesel çekmenin tadı bu şekilde olur diye düşünüyorum. Yürüyerek adım adım en güzel yerleri huzur içinde ve huşu içerisinde kendinizi dinleyebileceğiniz, sessizliğin tadına varabileceğiniz bir yer orası ve ben de sizlere bir şekilde anlatmaya, tanıtmaya çalıştım. Yani şu köprünün oraya da gideyim de oradan döneyim bari. Değişiklik olsun. Evet. Bakın kanalı da böyle alalım. Ondan sonra döneceğim geri. Evet. Şu kanalın oradan. Bakın. Kanalı ortalamış olalım köprünün üzerinden. Daha net görünsün. Bakın bu taşmıştı işte doksan beş senesinde. Bakın oraya tahta masa da koymuşlar yolun kenarında. İsterseniz oturabilirsiniz mesela orada. Piknik yapabilirsiniz. Yolu da şöyle almış olduk. Buradan dönelim. Şuraya bir göstereyim. Şu bakın eski yapıyı. Ya işte insanlar böyle yerlerde yazın mesela geliyorlar, burada kalıyorlar. Halen de kullanılıyor tahminimce. Öyle görünüyor. Benim de çocukluğumda işte bu tip bizim o yıkılan evde buna benziyordu. Yani biz hani şehirde yaşıyoruz ama köy hayatını da içimizde sonuna kadar hissettik. O ortamları gördük. Onun güzelliğini, duygusunu, coşkusunu yaşadık. Ondan sonra şehirlerle tabii bütünleştik. Zaten şehirdeydik ama yani yazları gelip köy hayatını, kokusunu, nefesini, tadını burada hissediyorduk içimizde.
Evet, Isparta Sütçüler'den Boğazköy'e geldik. Burası şu anda BOĞAZKÖY. Boğazköy'ü sizlere çekiyorum. Bakın şimdi şöyle bir değişiklik yapacağım yerden, çünkü kendime doğru çevireceğim. Evet, iyi. Fazla sakata gelmedik. Değerli seyirciler, Doğru Adam Erdem yollarda. Sizler için güzel belgeseller çekmeye çalışıyorum. üç yüz altmışlar dönüyorum. Bakın görüyorsunuz. üç yüz altmışlarımızı da dönüyoruz. Ve böyle güzel bir e, adım adım. Bakın adım adım. Bakın. Adım. Adım adım. Geri geri adım ataraktan şu anda belgeselimizi çekiyoruz. Neredeyiz? Isparta Sütçüler Boğazköy'deyiz. Sütçüler yaklaşık bir beş altı kilometre falan mesafesi olan, evet şöyle bir üç yüz altmış alıp tekrar öne, diğer kam-, yani ön tarafı arka tarafı e, göstereceğim. Yani gidiş istikametine doğru diğer yöne çevireceğim. Kameramı şöyle yani kendimden alıyorum. Kendimi objektiften çıkarıyorum. Önünü açıyorum objektifin. Şu şekilde devam ediyoruz. Evet. Yani evet, önümüz açık. Bu doğaya bakın efendim. Doğaya doya. Bu böyle titreme, titremeler niye oluyor? Şu an çanta var elimde. Daha net alayım diye el değiştirdiğim için ufak tefek oluyor. Artık onu da maruz görün istiyorum. Evet. Boğazköy'deyiz. Geri doğru yürüyorum şu anda eve doğru. Evin orayı tekrar bir daha göstereyim bu videoda. Kapatacağım. Bakın ceviz ağacımız. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda diye biraz önce de söylemiştim. Doğanın güzelliği. Bakın. Dut ağacımız. Dutu yemiştik biraz önce. Tamam. Dalından yedik. Bir daha yemeye gerek yok. Fazla imrendirmeyeyim sizi. Evet, ceviz ağaçlarımızı yine gösterelim. Toplarsanız toplayabilirsiniz yani. Bakın görüyor musunuz eski evleri? Halen kalıyorlar mesela şu anda. Orada oturanlar var.
Ah ne, ne güzel yer ya, ne güzel. Şurada beni bıraksalar yürürüm sabaha kadar. Şöyle yeşilliğin güzel bir tarafına otururum. Hava da güzel. Böyle ılık bir meltem rüzgarı esiyor. Ilık, ılık. Yani sizi üşütmüyor. Tam tersine böyle e, sizi bunaltmayacak bir serinlik yapıyor. Öyle diyeyim size. Buraya çekmiştim. Evet, eve doğru gidiyoruz. Bakın şu ev. Damı görüyor musunuz? Damı görünüyor. Altta pencereleri de var. Şu, kal, e, misafir olacağımız akrabamızın evi orası. Boğazköy'de. Ah ah. Ne güzel. E tabi burada bir de yarın sabah bir kahvaltı keyfi düşünüyoruz böyle. Artık bahçede mi olur, balkonda mı olur, yolun kenarında mı olur? Bakacağız duruma göre bir kahvaltı keyfi yapmadan buradan dönülmez. O tabi yarın olacak bir şey. Ama ben tabi onu çekmeyeceğim. Bu video zaten burası için kafidir diye düşünüyorum. Yeterli olacaktır. Bakın. Doğanın güzelliğini görün. Vay be. Oh. İçime çekiyorum. Böyle yerde oksijen depolamanız lazım. Oksijeni depolayacaksınız, depolayacaksınız. Huzura kavuşacaksınız. Evet. on sekiz sene önce Boğazköy'den Sütçüler'e bizi götüren araba bu işte bakın. Şimdi artık yatıyormuş uykuda. Allah rahatlık versin, ne diyelim. Yatsın uyusun orada, bizi hatıramız var ona da. Eve geldik. Bakın. Misafir olacağımız akrabamızın evi. Yani güzel. Bir kez daha çekiyorum. O bahçeye ben de bir dalayım bari. Dur dalayım ben, dalayım, kapatıyorum da ben açacağım yine orayı.
Yoksa gidiyor muyum?
Ha, ya, bayağı gittim köprüye kadar.
Kimse yok aşağıda.
Bir bakalım, gösterelim. Seyircilerimiz onu da görsün orayı da.
Allah Allah.
Evet bakın domuz. Bir önceki videoda söyledim ya. Bu domuzlar buraya geliyor. Gecenin geç saatinde cirit atıyorlar burada. Bakın evin balkonu. Burası şey zaten. Şöyle. Bu da aşağı kat. Şöyle girelim. Neyse ki hava aydınlık ya. Şu anda yok domuzlar. Şu anda domuzsuz olarak dolaşıyorum. Ama geceleyin saat ikide üçte her an karşı karşıya kalabilirsiniz. Dönelim şöyle.
Şöyle bir daha gösterdik. Oradan sesler geliyor. <laughs> Oraya gitmişler. Ya siz oraya nereden indiniz oraya?
Buradan.
Buradan, ha buradan yol var mı orada? Ne yapıyorsunuz?
Domuz çıkmasın diye şeylerle kapamışlar.
Ha. E siz burada ne yapıyorsunuz ki orada?
Bir şey yapmadık. Bahçeyi gezdik. Hep ot olmuş. Diken battı bana.
Ha. Bahçenin devamı oraya kadar değil mi? Bahçe. Oraya kadar değil mi?
Yo yo daha aşağı var. Büyük yerleri. Yerleri çok büyük. Bayağı büyük.
Hmm.
Var da işte Zeynep ablam burada olmadığından çok güzel olurdu buralar.
Ya neyse. Benim sarı poşet duruyor değil mi? Aldınız mı içeri? Bir şey olmaz ama değil mi orada? Bir şey olmaz.
Balkondaydı herhalde.
Kimse geçmiyor. Zaten bir şey yok.
Yok yok.
Evrak var da.
Sen çantanı almışsın zaten.
Ha ben onu bırakmam onu da. Onu bırakmam. Evrak var onda. Buradan görünüyor değil mi? Zaten orayı hiç ayrıca bir çekmemizi.
Görünüyor görünüyor işte aynı şeyler zaten.
Seyirciye gösteriyorum, seyirciye. Güzelliği.
Oldu abi.
Bak bu bahçe işte şuralarda rahmetli bizim Osman abi bak buralarda domuz aldı. Bek, bek, nöbet tutuyordu burada.
Domuz gelmiş gelmiş gene daha aşağı.
Nereye gelmiş? Aşı buraya çıkmış mı?
Otur ay çıkmış. İşte bunları burayı, bura açıktı.
Buraya nasıl? Buraya nasıl geçiyor?
Burayı domuz çıkmasın diye kapamışlar böyle.
Şimdi çıkamaz herhalde değil mi?
Ama şuraya gelmiş yatmış otları falan yatırmış.
Nereye yapmış? Şu beton olan yer mi?
Betonun ilerisinde. Oralar hep dikenli ot.
E nasıl geçtin oraya ya? Sakat ya.
Sakat işte.
Neyse ben dur seni çekmeden alıyorum. Sen rahat çık.
Çok güzel.
Aa.
Enişten nerede?
Ya o senin zile basıyor deminden telefonla arıyor seni. O ben seni anlamadım burada olduğunuzu.
Nerede?
O kapının önünde bekliyor.
E otursun orada.
Bayağı gittik. İşte oturuyordu herhalde. Şimdi ses kesildiğine göre. Yürüdük biz bayağı ileri. Dut, dut yedik orada yine. Dut, dalından dut yedik.
Daha Zeynep'in dutları ermemiş. Burada da vardı.
Evet bu bahçede çok.
Baksana hep dikenli ot olmuş. Bunlar başında olsa bunların.
Ya, ya biz on sekiz sene önce ben geldiğimde bu bahçenin içi bomboştu. Dolaşıyordu çok rahat. Evet.
Ha, çocuk bakıyor işte. Dost.
Ben şu videoyu burada bir bitireyim de. Evet bayağı seyirciye gösterdik.
Hı hı.
Ah.
Zambaklara bak.
Evet.
Mezarlıkta da çok mis gibi kokuyor. Çok güzel olmuş.
Evet. Değerli seyircilerimiz, Boğazköy'deki çekimimizi burada sona nihayete erdiriyorum. Yeterince çekim yaptık. Herhalde yeterli olacaktır.
Boğazköy bakımsız bahçe, bakımsız artık.
Evet, bakımsız da olsa bir anlattım gerekeni. Bu buranın bakımsızlığı şehirlerde oturanlar için cennet, onu, onu söyleyeyim. Evet. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Şöyle çeviriyorum. Ve dokuz Haziran iki bin yirmi iki Perşembe akşamı saat yirmi sıfır dörtte Bu videoyu nihayete erdiriyorum. Kapatıyorum. Evet, Doğru Adam Erdem olarak yine böyle güzel, keyifli seyirlik videolarla, doğaçlama belgesellerle, teknik altyapısız en doğal haliyle böyle güzel ortamları sizlerle, güzel semtleri, güzel yerleri çekmeye, buluşturmaya devam edeceğim. Evi gösteriyoruz. Bir yukarıdan gösterdim. Buradaki balkonunu gösterdim. Mesela bu balkonda oturacağız biraz sonra. Oranın da bir keyfine varalım diyor. Şu bakın şu görünüyor ya. Burada oturacağız. Kapının önünde oturacağız. Burada bir güzel bir gün geçireceğiz. Ben şimdi videoyu bitireyim ki buradaki şu güzelliğin bir tadına varayım. Bir de el sallayayım da öyle kapatayım ya. Efendim tekrardan görüşmek üzere. Elimi sallıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyoruz. Bizim bu videolarımızı zaman buldukça canınız isterse yeşili doğayı seviyorsanız seyredin. Seyretmekten bir zarar gelmez diyorum ve şurayı göstererek kapatıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.